Merhabalar arkadaşlar, hemen bir rüya yorumuyla başlayalım. Rüyada yılan görmek ne demek? Genelde rüyada yılan görmenin kötü olduğu zannedilir ama her zaman yılan görmek kötü değildir. Yılanın rengine göre değişir. Rüyada evet görülen siyah ya da kapalı kara renkli yılanlar düşmana işaret eder. Ama mesela diyelim ki evimizde bir hastamız var ve bu hastamıza yeşil renkte bir yılan sarılmış görüyoruz. Bu o hastanın çok yakında şifa bulacağına, hatta şifasının ayağına geleceğine işaret eder. Yeşil renkli rüya genelde şifadır. Dikkat ettiyseniz zaten eczanelerde de genelde hep yeşil renkte yılan sembolünü görürüz. Çünkü bu ta eski zamanlardan gelen bir bilgidir. Yani ta Grekler, eski Grekler tarafından bir takım semboller oluşturulduğunda her zaman referans olarak rüyada görülen objelerin referansı alınırdı. Dolayısıyla ta eski Greklerden beri sağlığın sembolü rüyadaki manaya uyarlanarak her zaman için yeşil renkte bir yılan olmuştur. Yine rüyada görülen sarı yılan, sarı renkte bir yılan eğer suda yüzüyorsa ya da evimizde sarı renkte bir yılan görüyorsak bu bir kısmettir, bir kazançtır. Aynı zamanda da daha kuvvetle de ya sizin bir çocuğunuz olacaktır ya da ailenizden birisinin pek yakında bir çocuğu dünyaya gelecektir. Yani önümüzdeki vakitlerde çocuğunuz varsa mesela oğlunuz, işte eşi hamile kalacaktır ya da sizin yeni bir çocuk dünyaya getirebilirsiniz. Yine mesela bir yılanın topraktan çıktığını, çamurun içinden çıkıp gittiğini, size doğru geldiğini görürseniz bu genelde korkarız bu tür rüyalarda ama korkarak uyandığımız her rüya bizim için kötüdür manasına gelmez. Bu o yılanın çıkmış olduğu yerde ya da muhitte bir gömünün, bir altının olduğu manasına gelir. Dolayısıyla bu rüyayı gören kimseye bu altınlar, bu gömü senin hakkın, alacağın takdirde senindir şeklinde bir mesaj verilmektedir. Gönül rahatlığıyla gidip o bölgelerde bir araştırma yapıp o kimse bunu şey yapabilir, çıkartabilir. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.